Gel bakayım. Gel buraya. Gel, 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 gel. Ah canım, ah canım. Sokağa mı attılar seni? Ah canım benim.
Ama paşam yapmayın.
Canım, canım. Sokağa mı bıraktılar seni be? Hay Allah.
Paşam yapmayın, bu hiç hijyenik değil.
Bir şey olmaz Handan Hanım. <laughs> Geçinip gidiyoruz işte. <laughs> Hey.
Ama bakın aşılı mı değil mi bilmiyoruz. Hem hastalıklıdır belki.
Bir şey olmaz, merak etmeyin Handan Hanım, merak etmeyin. Köpek bile iyilik gördüğü eli ısırmaz. <laughs> Ulan ulan, eğer ısırıyorsa ona köpek demek köpeğe hakaret olur. Merak buyurmayın siz.
Ay tamam güzel dediniz, ben onu kabul ediyorum da. Yani zaten bağışıklığınız düşük. Hı? Sen de şişt, evine bakayım. Hadi yürü. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Yürü. Ah paşam. Buyurun.
Kopuz'dan haber çıkmadı mı Handan Hanım?
Ay yok paşam. Aramadı hiç.
Burada hava kapandı Handan Hanım. Demek bilmediğimiz bir yerlerde fırtına var.
Tam anlayamadım paşam.
Anlayın ki Handan Hanım, eğer Kopuz Albay beni ziyarete geliyorsa ortalık sakin, asayiş berkemaldir. Eğer gelmiyorsa o vakit vardır bir çapanoğlu. Lütfedin de bir daha arayın, olur mu?
Aa, tabii tabii tabii. Ah cebimizdeymiş. Yok. Hayır. Açmıyor.
O halde Allah yardımcıları olsun.
Bir timi hazırda tutuyorum komutanım. Eğer gerekirse ben de sınıra intikal edip orada vaziyet alacağım.
Şu anda durum ne? Yahya Batur güvende mi?
Onu Türkiye'ye ulaştırmak için harekata geçtiler komutanım. Yanında bir astsubay ve tim komutanı var. Ve yaralı. Eğer başarabilirsek onu da tahliye etmiş olacağız. Ama Türkmenler ve yanındaki askerlerimiz ayrı bir endişe konusu tabii.
Çok kötü zamanda yakalandık albay.
Biliyorsun herkesin gözü o bölgede. Eğer herhangi bir unsurumuzla irtibatımız kesilirse toparlanmamız zor olur. Zaten Yahya Batur'un ne kadar önemli olduğunu biliyorsun.
Biliyorum komutanım. Ama onlar benim en iyi askerlerim. Eminim ellerinden geleni yapacaklardır. Komutanım, eğer Yahya Batur teröristlerin eline geçtiyse bilelim ki kılıç timinden geriye kimse kalmamıştır. Çünkü onlar eğer emir almışlarsa yeryüzünde hiçbir kuvvet onları tamamen yok etmeden kılıç timinin elinden hiçbir şey alamaz.
Allah yardımcınız olsun albayım.
Sağ olun komutanım.